Kanalımdan herkese merhabalar. Merve'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber gelin pasta tarifini hazırlayacağız. Yapımı oldukça pratik. Sıcak yaz günlerinde çok güzel gider. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Çırpma kabımıza 4 tane yumurtalarımızı aldık. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 200 milimlik kullandığım su bardağı ölçüsü. Mikserle güzelce çırpıp yoğun bir kıvam alana kadar en az 2 dakika boyunca çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi krema kıvamında oldu. En az 2-3 dakika boyunca çırptım. Daha sonra bir paket vanilya ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. 3 yemek kaşığı kadar da sıcak su ekliyorum arkadaşlar. 2 su bardağı da un kullanıyorum. Tekrar çok az çırpıp yeterli olacaktır. Daha sonra borcanımızın altını yağlayarak hamurumuzu içerisine alacağız. Önceden ısıtılmış 180 derecede 25 dakika kadar kekimizi pişiriyoruz. Üzerini düzelterek her yerine eşit olması lazım. Hafif yere vurarak fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Kekimiz fırında pişerken bir yandan da muhallebisini hazırlıyoruz. 1 litre süt, 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. 1 su bardağı da toz şeker. Bütün malzemeleri önce çırpıp daha sonra tenceremizi ocağımıza alacağız. İçerisinde hiç topak kalmayacak şekilde karıştırdım. Daha sonra tenceremi ocağıma alıp muhallebimiz kaynayana kadar pişireceğiz. Kıvamı bu şekilde olmalı. Kaynayıp göz göz olduktan sonra tenceremizin altını kapatıyoruz. Daha sonra içerisine bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar tekrar çırpıyorum arkadaşlar. Ve bir pakette toz şanti ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Eğer bu aşamada katılaşırsa çok az miktar süt kullanabilirsiniz. Kekimizi de fırından aldık. Soğuması için dinlendiriyoruz. Kekimiz soğuduktan sonra içerisine sütümüzden ilave edeceğiz. 3 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı sütü, toz şekeri güzelce çırpıp soğuyan kekimizin üzerine ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi sünger gibi çok çabuk çekiyor. Şerbetini çektikten sonra soğuyan muhallebimizi üzerine döküyoruz. Muhallebimizi ara ara karıştırdık. Üzeri kabuk tutmaması için. Üzerini eşit bir şekilde düzeltiyorum.
Daha sonra 3-4 saat boyunca buzdolabında dinlendireceğiz. Yeterince dinlenen tatlımızın üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Gerçekten çok hafif bir tatlı oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sıcak havalarda çok güzel gider. Dolaptan çıkarmış olduğum tatlımızın üzerine Hindistan cevizi serptikten sonra dilimlere ayırıp servis edebilirsiniz. Ben üzerini muzla süsledim. Siz dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben rengine başka bir renk katmamak için muz kullandım. Tatlımız servise hazır. Sizler için sunuma geçeceğim. Gerçekten harika oldu. Keki çok güzel kabardı. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.